Merhaba arkadaşlar, Canelo Alvarez Dmitry Pivol maçına günler kaldı. Bu maçın ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda olduğunu araştıran boks fanları, takipçileri var. Bunun bilgisini aktaracağım. Canelo Alvarez'in yaptığı açıklama var boks geleceğiyle ilgili. Onun da kısaca bilgisini aktardıktan sonra Canelo Alvarez Dmitry Pivol maçı ile ilgili takipçilerimin bir tanesinin yaptığı yorum var. Bu yoruma da cevap vereceğimi söylemiştim. Bu video içeriğinde de o cevabı o arkadaşımız bulmuş olacak. Öncelikle ben size Canelo Alvarez'in yaptığı açıklamayı okuyayım. Sonrasında yine devam edeyim. Canelo Alvarez'e sorulan soru şu şekilde: daha kaç yıl daha savaşmayı düşünüyorsun, planlıyorsun sorusuna Canelo Alvarez, kendimi boksun dışında görmüyorum. Yıllarca savaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu kısa zamanınızın olduğu bir spor. Her zaman sadece altı yedi yıl daha fazla diyorum ve bu kadar belki daha az, belki daha fazla ama bilmiyoruz. Yani Canelo Alvarez şunu diyor: ben altı yedi yıl diyorum ama bu belki daha kısa olur, belki daha fazla olur. Bunu bilemem ama vücudum refleks gösterdikçe, yani vücudum dayanıklılığını, gücünü, gücünü kaybetmiş sürece dövüşmeye devam edeceğim diyor. Bu özel bir dava diyor. Bundan da kolay kolay vazgeçilmez diyor. Yine e, aynı şekilde bu maçla ilgili takipçilerimin bir tanesinin tabi yorumu var. Benim yaptığım analizden, analizin üzerine e, yaptığı bir yorum var. Tabi bu kendi yorumunu yapıyor. Kötü de bir yorum değil aslında. Yaptığı yorum e, normal bir yorum ama ben okuyayım yine size bu yorumu. Hocam Bivol'ü amatör kariyeri ortada. Demişsin ki Canelo nasıl zorlanacak? Bivol ne Kovalev'e ne Beterbiev'e benzer. İçeri gir çıkları ve sol jabını çok iyi kullanan, hareketli, belleri hareketli bir kafaya sahil artı iri bir boksör artı güçlü bir boksör. Bivol maçı uyuturken aniden atağa çıkan ve sadece boks yapan bir boksör. Orta distansta dövüşen, el ayak uyumu mükemmele yakın bir boksör. Bivol başkasından içeri girdiği gibi Bivol de içeri giremez. Ortalama on iki roundluk bir maçta altı yüz yumruğu çıkaran yakıtı full bir boksör. Sullivan Berra, Barrera, Joe Smith'in nefes aldırmadı Amerika'da ve rakibine göre boks yapan bir boksör. Biraz, biraz rakip seçiyor. Bivol fırsat ayağına geldi. Bivol. Şimdi Bivol e, kariyeri ortada, doğrudur. Amatör kariyeri güzel Bivol'ün.
Canelo nasıl zorlanacak? Arkadaşlar şimdi e, Canelo Alvarez Bivol maçına gelince Bivol ne Kovalev'e benzer. Kovalev kötü bir boksör değil. Kesinlikle Kovalev teknik bir boksör. E, Beterbiyev'i dersen anlarım. Beterbiev düz dövüşen bir boksör. Çok yumruk atan, düz dövüşen bir boksör. Ama Kovalev teknik, boksu iyi bilen, tecrübeli bir isim. E, bu konuda e, bir şey diyemeyeceğim. İçeri gir çıkları var, bu doğru. İçeri girip çıkıyor. Mesela yumruk atarken içeri giriyor, sokuluyor. Sonrasında da geri çıkıyor. Bu doğru. Sol jabını çok iyi kullanan, hareketli, belleri hareketli diyor. Belleri çok fazla hareketli değil Dmitry Bivol'ün. Dmitry Pivol düz bir boksör. Artı iri bir boksör. Aynen doğrudur. Kolları iri, güçlü, güçlü vurabil, güçlü vuran bir isim. Bu da doğrudur. Boksör Bivol maçı uyuturken aniden atağa çıkan bir boksör. Şimdi Bivol maçı uyuturken aniden atağa çıkan, ani atakları var. Bu da doğru. Sadece boks yapan bir boksör. Orta tamam orta distansta dövüşüyor. Bu da güzel. Doğru. El ayak uyumu mükemmel. Ayaklarıyla e, elleri uyumlu. Bu da doğru. Başkasından iç, içeri girdiği gibi Bivol içeri giremez. E, ortalama on iki roundluk, hani başkasında içeri girdiği gibi diyor Bivol'e giremez diyor. Bunu da zannetmiyorum. Canelo Alvarez bir şekilde Bivol'e, Bivol'e de sokulacaktır. Ortalama on iki roundluk bir maçta altı yüz yumruğu çıkartan yakıtı full bir boksör. Çok yumruk atan, e, dövüşen, dövüşken bir boksör. Bivol doğrudur. Korkusuz bir boksör. Bu da doğru. Sullivan Barrera, Joe Smith nefes aldırmadı Amerika'da ve rakibine göre boks yapan bir boksör. Biraz rakip seçiyor Bivol. Fırsat ayağına geldi Bivol'ün. Ee, şimdi arkadaşlar, Canelo Alvarez dediğiniz adam birçok tecrübeli isimle karşılaşmış. E, birçok iyi boksörle dövüşmüş. Şimdi Canelo nasıl ki Dmitry Pivol rakibine göre boks yapıyorsa Canelo Alvarez aynı şekilde rakibe göre boks yapıyor. Canelo Alvarez Dmitry Pivol gibi bir boksörün karşısına tabi normal çalışarak gelmeyecek. O da e, iyi bir e, çalışma, e, kontrollü çalışacak, sistemli çalışacak. Bivol'u yenmek için ne kadar çalışması gerekiyorsa emin olun o kadar çalışıp Canelo Alvarez ringe o şekilde gelecek. Bivol için hiçbir zaman şunu söylemedim. Yani Bivol kötü bir boksör değil. E, amatör kariyer, kariyeri belli dediği gibi Bivol'ün içeri gir çıkları var, doğrudur. Yumruk vurduktan sonra geri çıkabilen bir boksör. E, ama şu bir gerçek. Bivol hani belleri oynuyor diyor ama belleri çok fazla oynayan bir boksör değil. Benim şahsi fikrim bu. E, Bivol düz bir boksör. Güçlü yumruklar vuran. E, bence Canelo Alvarez e, Dmitry Bivol'ü bir şekilde o attığı yumruklardan çıkıp yakalayacak. Dmitry Bivol'e zaten üç dört tane sağlam çarptığı zaman Dmitry Pivol istediği boksu yapamayacak. Ha, Dmitry Pivol Canelo Alvarez maçı nasıl geçer geçecek derseniz şunu söyleyeyim. E, Canelo Alvarez'i Dmitry Pivol zorlayacaktır. Zorlayacak dediğim şöyle yani. E, Canelo Alvarez'in üzerinde ister istemez bir baskı kurmak isteyecektir. Yumruk atmak, ona yumruk vurmak, canını yakmak, atak yapmak. Ama Canelo Alvarez onu belli bir rounddan sonra çözecek. Belli bir rounddan sonra çözecek. E, kendi boksunu yapmaya başlayacaktır. Benim düşüncem bu şekilde. E, Dmitry Pivol Canelo Alvarez'i yenebilir mi derseniz arkadaşlar. Şimdi boksta her zaman şans var. Bir de şöyle bir şey, bazen şans var ama bazen de boksta şu var yani her şey boks şu değil yani şans var, şans değil yani boksta bir de tecrübe önemli, çalışmak, bu da bunlar da önemli. Canelo Alvarez burada e, mesela e, bir oran koysak herkes Canelo Alvarez kazanır diyecek. Ama şu bir gerçek, ringe Canelo Alvarez'in e, galibiyetini asıl getirecek şey onun performansı, onun çalışması ve ringde bunu da göreceğiz. Eğer ki Canelo Alvarez tek atakta kalır, rakibini yakalayamaz, e, çok yumruk atmazsa tabii ki Bivol de bu maçı kazanabilir. Biz çoğu kaliteli iyi boksör gördük, isim yapmış boksör gördük. İşte elli maç, altmış maç yapan boksörleri gördük. üç dört hata yapan boksörler tek atakta kaldı ve maç kaybetmek zorunda kaldılar. Bu yüzden boksta bir yerde çalışmaktır, bir yerde mücadele etmektir, bir yerde savaşmaktır. Yani Bivol bir bakarsın Canelo Alvarez karşısında e, durmadan yumruk atar, pres yapar, savaşır, canını dişine takar bu maçı almak için elinden geleni yapar. Canelo Alvarez de onun o baskısına cevap veremezse doğal olarak da bu maçı kaybedebilir. Bu normal ama genel olarak baktığımızda Canelo Alvarez her zamanki performansıyla ring içerisine gelirse e, ben üç dört veya beşinci rounddan sonra Canelo Alvarez'in Dmitry Bivol'ü kontrol altına alacağını düşünüyorum. Ama şu bir gerçek, Dmitry Pivol de savaşçı bir boksör, korkusuz bir boksör. Zaten durgunluğundan e, Dmitry Bivol'ün nasıl bir boksör olduğunu anlarsınız. E, kendi halinde bir boksör. Ringe çıkıp e, sadece çıkıp dövüşüyor, işini yapıyor ve iniyor. Bu yüzden de Canelo Alvarez Dmitry Pivol maçı e, aslında insanlara şöyle bir şey yapıyor. İkisi arasında e, olacak maç insanları düşünüyor, düşündürüyor. Yani bu maç nasıl olacak?
Yani ikisinin de boksu belli. Aslında e, Dmitry Pivol Canelo Alvarez'in sevdiği boksu yapıyor. Bu tarz e, boksörleri Canelo Alvarez seviyor. Çünkü durarak boks yapıyor. Çok e, belleri hareketli, kıvrak değil. Bu yüzden de Canelo Alvarez yumruklarının e, düzeni belli, sistemi belli, attığı yumruklar belli Dmitry Pivol'un. Hani böyle aldatayım, kandırayım e, olayı yok Dmitry Pivol'de. Düz vuran e, ve nizami vuran bir isim Dmitry Pivol. E, Canelo Alvarez maçında da bu şekilde olacak. Tabi Dmitry Pivol e, bu maçta her maçta olduğu gibi rahat olmayacak. Canelo Alvarez gibi bir boksörle çıkıyor. Güçlü bir boksörle, akıllı, e, ringde tecrübeye sahip, iyi isimlerle dövüşmüş, kalitesi, kaliteli isimlerle dövüşmüş bir boksörle çıkacağı için ister istemez e, Dmitry Pivol de çok fazla rahat olmayacaktır. Tabii Canelo Alvarez Dmitry Pivol maçı ile ilgili birçok açıklama var. İşte Dmitry Pivol'u yenecek diyenler var. İşte Canelo Alvarez rahat alır diyenler de var. Ama şu bir gerçek, bu maç e, bir oran koyarsak bu maça yüzde yetmiş beş seksen Canelo Alvarez alır ama yüzde ellilik yüzde elli yüzde elli beş Dmitry Pivol'ün de az çok şansı var diyebilirim bu maçla ilgili. Arkadaşlar bu maçın tarihini, zamanını ve nerede olduğunu merak eden arkadaşlar, bu, bu maç Amerika'da olacak. Amerika'nın Nevada eyaletinde Las Vegas'ta yirmi bin kişilik T-Mobile Arena'da gerçekleşecek bu maç. yedi Mayıs Cumartesi gözüküyor ama bu maçlar genelde Amerika'da olduğu için pazar sabahı dört beş gibi oluyor. Pazar sabahına, yani sekizi sabahına yansıyor bu maçlar. Alt kartta birçok isim var. Onun şimdilik ben isimlerini söylemeyeceğim. Çünkü onların ayrı ayrı bilgisini edinmek gerekiyor. Birçok boksör var. Çok maç var alt kartta. E, bu yüzden şimdilik ben bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, bu maçı e, bu maçla ilgili bir kısa bilgi daha vereyim. Bu maçı S Sport Plus'ta yüzde seksen beş yüzde doksan verecek. Çünkü Canelo Alvarez maçlarını S Sport Plus kaçırmıyor. Aksi bir durum ol-, olursa S Sport Plus bu maçı vermezse e, bunun bilgisini de ben size aktarırım. E, kanalı takipte kalın. Takip, e, abone olun. Bir zile de tümünü işaretlediğiniz zaman attığım videodan zaten hemen haberdar olursunuz. En azından e, ben maçlarla ilgili bilgiler e, veriyorum. Zamanım olduğu sürece, imkanım olduğu sürece boksörle ilgili her konuda bilgi aktarıyorum. Şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olup beğeni yapmayı unutmasınlar. Daha çok boks fanına, takipçilerine ulaşmamız için. İyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın.